Peki bugün e, oldukça hararetli ve hepimizi ilgilendiren bir konuyu konuşacağız. Kadın ve erkek yapı farklılıklarını, e, düşünce farklılıklarını, belki biraz kişilik farklılıklarını konuşacağız. Ve bu farklılıkların hayatımızda nelere, nasıl etki ettiğini konuşacağız. E, böyle bir girişten sonra size soruyla sözü bırakmak istiyorum.
Hı hı.
İlişki nedir? Sadece eşimizle mi ilişki halindeyizdir bu hayatta?
Hı hı. Evet, ilişki bizim en temel ihtiyaçlarımızdan bir tanesi. Önce biz kendimizle ilişki halindeyiz aslında. Birey olarak kendi iç dünyamıza iletişim halindeyiz. O nedenle mutlu bir evlilik için aslında ilk önce sağlıklı birey olmaya, kendimizle ilişkimizin sağlıklı olmasına, kendimizle iletişimimizin sağlıklı olmasına ihtiyacımız var. Ve birey olarak temel ihtiyaçlarımızın farkında olmak, bunların e, hangi ihtiyaçların, hangi isteklerin ne kadar gerçekçi, ne kadar gerçek dışı olduğunun farkında olmak ve bu beklenti, ihtiyaç ve isteklerimizi ifade etmemiz gerekiyor aslında eşimize, ilişkimize baktığımız zaman. Yani diyebiliriz ki mutlu bir ilişki için öncelikle biz kendi beklentilerimizin, kendi ihtiyaçlarımızın farkında olmalıyız. Sonra bunu ifade etmeliyiz doğru yöntemlerle. Ve en önemlisi, az önce sizin de bahsettiğiniz gibi farklılıklarımızı kabullenmeye ihtiyacımız var. Çünkü biz fiziksel olarak farklıyız. Evet, herkes görebiliyor bunu. Kadın ve erkek fiziki olarak farklı. Ve beyin yapısı olarak da farklıyız tabii ki. Anatomik olarak da farklılıklarımız var. Ee, kadının e, farklı beyin yapısı, erkeğin farklı beyin yapısı ve bunların getirdiği bir takım davranışsal, e, algısal bir takım farklılıklarımız var. Şimdi biz bu farklılıkları ilişkilerde eğer bir sorun kaynağı olarak görürsek, törpülemeye çalışırsak ve eşimizi birbirimize benzetmeye çalışırsak, bunlarla çok karşılaşıyorum seanslarda. Çünkü eşler şöyle bir şey zannediyorlar. Farklılıklar eşittir sorundur. Biz birbirimize ne kadar çok benzersek o kadar uyumlu bir çift olabiliriz. Ve o farklılıkları sorun olarak gördükleri için hep değiştirmek, birbirine benzetmek konusunda çaba harcıyorlar. Ve bu çaba tabii ki eşler arasında gerginliğe ve çatışmalara yol açıyor. Bundan dolayı öncelikle e, bu konuda en çok altının çizilmesi gereken mesele belki de burası. Farklılıklar bir sorun kaynağı değildir. Farklılıklar bir zenginlik kaynağıdır aslında.
Ve asıl en önemli konulardan diğeri de biz farklı olduğumuz için birbirimize çekim gücüyle yaklaşıyoruz. Aynı mıknatısın zıt kutupları gibi o farklılıklar kadın ve erkeğe birbirini daha cazip gösteriyor ve çekim oluşturuyor aralarında. Ve benzerlikler de çok fazla benzer olmakta o tutkuyu, çekimi, heyecanı öldürüyor maalesef. Onun için e, bu farklılıkları birbirini tamamlayan iki farklı bütünün e, yeni bir sinerji oluşturması gibi görebiliriz. İki tane farklı bir bütünüz. Bir araya geldiğimizde yeni bir bütün, yeni bir sinerji, yeni bir enerji oluşturuyoruz.
Peki tam bu noktada kadın ve erkek farklılıkları nelerdir?
Hı hı. Ee, şimdi temel farklılıklardan bahsedeceğim bugün. üç beş ana madde üzerinden gitmeye çalışacağım. Ee, şimdi kadının en temel e, erkekten ayrıştığı nokta e, süreç odaklı olması.
Hmm.
Ve en çok çatışmanın yaşandığı alan da burası zaten. Ee, mesela kadınlar alışverişe giderler. Alışveriş boyunca birkaç mağazaya girip çıkarlar. Kıyafetler denerler. Birkaç saat geçirirler alışverişte ve akşam geldiklerinde eşlerine tüm ayrıntıyla süreci anlatmak isterler. İşte önce şu mağazaya gittim, şu kıyafeti denedim, şunun fiyatı şöyleydi, sonra diğerine geçtim, en son karar verdim, bunu aldım, uzun uzun anlatmak ister. Ama erkekler sonuç odaklı oldukları için süreç onları sıkar ve dinlemekte zorlanırlar. Bir an önce sonuç artık gelsin. Yani sonuç olarak sen ne kadar para harcadın derler hatta. Ve burada çatışmalar çıkıyor. Çünkü kadın istiyor ki eşi onu tüm ayrıntılarıyla dinlesin, anlasın, onun e, önem verdiği şekilde sürece önem versin, hemen sonuca atlamasın istiyor. Ama erkek de kadının bu ihtiyacının farkında olmadığında direkt sonuca atlayarak süreci önemsizleştirmeye başlıyor ve kadın diyor ki sonuç olarak eşim beni önemsemiyor. Çünkü beni dinlemek istemiyor. Direkt sonuca atlıyor şeklinde bir algıyla aralarında bir gerginlik oluşuyor. O yüzden hem kadınların hem erkeklerin bu farklılığı bilmesi orta bir yolda buluşmalarını sağlıyor. Yani kadın e, ayrıntılara bu kadar takılmadan biraz daha özet geçebilirse, erkek de eşinin ayrıntıları önemsediğini fark ederek biraz daha dinleme konusunda özen gösterirse, orta bir yolda buluştuklarında bu konuda çatışmalar aza indirilmiş oluyor.
Hı hı.
Ee, diğer kadın dünyasına baktığımız zaman kadının en temel ihtiyaçlarından bir tanesi anlaşılmak ve paylaşmak.
Ee, kadınlar herhangi bir sorun yaşadıklarında, bir stresle e, baş etmeleri gerektiğinde bunu illaki birisiyle paylaşmak ister. İçini dökmek ister ve anlaşıldığını görmek ister karşı tarafta. Ve çoğu zaman da kendisini anlatırken aslında çözüme ulaşır. Yani anlatırken oradaki beklentisi eşi ona çözüm üretsin, yardımcı olsun problemin çözümünde gibi bir beklentisi yoktur. O sadece içini dökmek, paylaşmak ihtiyacındadır. Ama erkekler yine çözüm odaklı oldukları için zannederler ki eşleri onlardan çözüm için yardım istiyor. Ee, onlara fikir vermesini istiyor. Ya da problemin çözümünden eşini sorumlu tutuyor gibi algılar oluşturuyorlar. Ve bu nedenle dinlemekten biraz kaçabiliyorlar. Sorumluluk altında kalmak onlara bazen e, ağır gelebiliyor. Sürekli olarak çözüm kaynağı olarak görüldüklerini düşündüklerinde ağır geliyor bu durum ve dinleme noktasında sıkıntı yaşayabiliyorlar.
Hı hı.
İşte burası da çok temel problem kaynaklarından bir tanesi. Öyleyse nasıl davranılmalı burada? Ee, erkeklerin unutmaması gereken nokta, eşleriniz size bir şey anlattığında, bir sorun, bir stresten bahsettiğinde sadece onu dinlemeniz ve anladığınızı geri bildirimle ifade etmeniz yeterli. Hiç çözüm düşünmenize gerek yok. Çok daha kolay. <laughs> Çözüm üretmekten çok daha kolay. Sadece dinlemek, odaklanmak ve geri bildirimle anladığınızı bir cümlede olsa tekrar ifade etmek. Ve bu şekilde kadın eşi tarafından dinlendiğini gördüğünde, e, herhangi bir müdahaleyle karşılaşmadığında şöyle bir algı oluşturur. Eşim beni önemsiyor. Çünkü beni dinlemeye özen gösteriyor. Bana değer veriyor. Ve kadın sevildiğini hissettiğinde coşkusu artar, heyecanı artar, enerjisini ilişkisine yatırım yapmak için kullanır.
Tam soracağım sorunun e, tam cümlesini söylediniz. İlişkilerimize nasıl yatırım yapabiliriz diye soracaktım. Onunla bağlayalım ama şu, e, sadece eş ilişkisinde değil ama bütün ilişkilerde dinlediğimizi karşımızdakine hissettirdiğimizde ya da dinlenildiğimizi fark ettiğimizde e, iyi hissediyoruz ve iyi hissettiriyoruz aslında. Bunu yakalamak lazım belki. E, çok dağınığız. İşte dün akşam bir hocamızla konuşuyoruz. E, her yaş grubunda olan insanların dikkatlerinde bir dağınıklık var. Ve bu bizim otomatik dinleme becerilerimize olumsuz etki ediyor. Ya e, çok mu zor karşımızdakini dinlemek ve bununla birlikte ilişkilerimize nasıl yatırım yaparız'a bağlayalım isterim.
Hı hı. Evet.
E, ilişkiye yatırım yapmak için e, bu farklılıkların öncelikle kabul edilmesi, bilinmesi, özen gösterilmesi ve e, az önce bahsettiğimiz gibi herkes kendi ihtiyacının eşi tarafından önemsendiğini gördüğünde ilişkiye yatırım yapmak için harekete geçiyor. Çünkü o enerjiyi, o coşkuyu e, kendisinde görebiliyor. Eşi tarafından önemsenmeyen bir kadın ya da erkek ise harekete geçecek gücü kendisinde bulamaz. Öyle bir motivasyonu yoktur. Ya da harekete geçtiğinde takdir görmezse, e, buradaki çabası görülüp de önemsenmezse, e, olumsuz bir geri bildirim aldığı için orada harekete geçme konusunda yine motivasyonunu kaybeder. Öyleyse ilişkimize yaptığımız yatırım aslında öncelikle kendimize yaptığımız yatırım. Çünkü biz mutlu olmadan eşimiz mutlu olamaz. Biz mutlu olmalıyız, eşimizi mutlu etmeliyiz ki beraber bir mutluluğu yakalayalım. Eşinizi mutlu etmeden sizin de mutlu olmanız mümkün değil çünkü. Çünkü eş olmak, duyguya dokunmak, duyguyu paylaşmaktır. Mutluluk da paylaşılır, üzüntü de paylaşılır. Biri üzün, üzgün haldeyken, mutsuzken diğerinin mutlu olması çok gerçekçi bir durum değildir. Onun için e, ne kadar çok ilişkimize yatırım yaparsak aslında o yatırım bize tekrar mutluluk olarak geri dönecek.
Hı hı. Peki bu noktada e, kadın ne söyler, erkek nasıl anlar ve tam tersi. Erkek ne söyler, kadın nasıl anlar?
Hı hı.
Biraz buradan bahsedelim mi?
Evet, evet. Ee, şimdi bu örneklerde birçok seyircimiz kendisini görecek. Evet, bu biziz diyecekler. Çünkü çok ortak yanlarımız var. Dünya çapında yapılan araştırmalar da bunu gösteriyor. Ee, herhangi bir kültür farklılığı olmadan gerçekten kadın erkek davranışları birbirine çok fazla benziyorlar. Mesela kadınlar e, ayrıntılara önem verirler dedik. E, fikir alışverişine önem verirler. Eşlerine de aynı şekilde kendi ihtiyaçları gibi davrandıklarında, yani eşlerine yardımcı olabilmek adına onlara müdahale ettiklerinde, akıl verdiklerinde, yönlendirmeye çalıştıklarında ve annelik yaptıklarında aslında erkekler bunu şöyle duyuyorlar. Eşim beni yetersiz görüyor, bana güvenmiyor, benim bazı konulardaki bilgimi, becerimi yeterli görmüyor. O yüzden sürekli olarak bana akıl veriyor. Sürekli olarak beni yönlendiriyor. Ve bu durum erkeğin kendini güvenilir hissetmemesi durumu erkeğin hırçınlaşmasına, kendi gücünü farklı yollardan göstermesine, kadın üzerinde otorite kurmaya çalışmasına kadar gidebiliyor. Çünkü erkeğin en temel ihtiyaçlarından bir tanesi kendisini güçlü hissetmektir.
Güçlü hissedebilmesi için de kadından takdir bekler, memnuniyet ifadesi bekler. Kadının mutlu olduğunu görmek ister. Ve kadınlar takdir etmek yerine eleştirdiğinde, eşlerine güvenmek yerine bir adım geride durup onun kendi performansını ortaya koymasını beklemek yerine yönlendirmeye çalıştığında, akıl verdiğinde, fikir ürettiğinde erkekler bundan çok ciddi şekilde rahatsızlık duyuyorlar. Güvenilmediklerini düşündükleri için aralarında bir gerginlik ve çatışma oluşuyor. Yani burada kadınların annelik değil, eş olduklarını fark etmesi gerekiyor.
Ben burada e, şimdi yorumlar kapalı olduğu için belki dinleyenlerimizden ya da dinleyecek olanlarımızdan e, şöyle bir soru gelme ihtimalini düşündüm. E, hocam, yani ben söylüyorum, anlatıyorum, yol gösteriyorum çünkü yolun sonunda bakıyorum ki bunu düşünemedi.
Hı hı.
Yapması gerekenleri, söylemesi gerekenleri söylemedi.
Hı hı.
Ben de yere kadar susabiliyorum ve daha fazla susarsam hem ilişkimiz hem evlilik yapımız zarar görecek.
Hı hı.
İşte üçüncü kişileri susturmadan tutun da e, yani beyefendinin susturamamasından ve kadının müdahale etmek durumunda kalmasından tutun da işte o evdeki ekonomi yönetimine kadar birçok farklı e, durumda böyle bir e, durum yaşanıyor olabilir.
Hı hı.
Erkeğin yapması gerekeni yapmadığı zamanlarda kadın da bir yere kadar susabiliyor. E, bunu nasıl dengeleyecek kadın?
Hı hı.
Yani bu yolun sonu bir çatışma, tatsız, e, sussa da tatsızlık, e, susmasa da kadın nasıl dengeyi sağlayacak?
Hı hı. Evet. Burada eleştirinin dengesi önemli. Yani sürekli eleştirel olmak değil, zaman zaman eleştiri yapabiliriz tabii ki ama doğru yöntemlerle. Bizim sandviç tekniği dediğimiz bir teknik var. Önce güzel yönleri e, ifade ederek cümleye başlamak, takdir ifadesiyle. Bak senin şuradaki davranışın çok güzeldi. Oradaki ifadelerin gerçekten çok yerine oturdu. Çok beğendim. Seni çok takdir ettim oradaki duruşunu şeklinde bir e, olumlu ifadeyle söze başlamak. Sonrasında e, eleştirmek istediğimiz yönü şahsına yönelik olmadan, herhangi bir e, şahsi olarak aşağılama ifadesi kullanmadan davranışa yönelik olarak ama şuradaki şu davranışından dolayı rahatsız oldum, şu sözünden dolayı kendimi üzgün hissettim, kırgın hissettim şeklinde ben dili kullanarak şahsi bir hedef almadan eleştiriyi doğru yöntemlerle yaparak üçüncü basamakta sandviçi kapatıyoruz. Neyle? Tekrar bir takdir ifadesiyle.
Eminim ki sen bu konuda da kendini geliştirebilirsin. Bu konuda da çok güzel adımlar atabilirsin. Ben sana bu konuda güveniyorum şeklinde kapattığımızda erkeklerin bu eleştiriyi duyması ve e, gerginleşmeden mesajı alabilmesi çok daha mümkün hale geliyor tabii ki.
Yani burada e, yine aslında ilişki bazında konuşuyoruz ama evlatla ya da ne bileyim öğrencilerimizle, iş arkadaşlarımızla kurduğumuz ilişkide de böyledir. Onların gardını söylediklerimiz karşısında gardlarını almadan bizleri dinleyebilmelerini sağlamamız lazım, değil mi? E, bu noktada e, işte yetişkinlik yaşamında da devam eden bir evcilik hali var sanki.
Hı hı.
Bilmiyorum, evlilik evcilik midir? E, buna nasıl bir yorum yaparsınız ama bizler de ilişkilerimizi yetişkinlik hayatımızda dengelerken aslında e, yetişkince bir evcilik mi oynuyoruz?
<laughs> Yani kısmen evcilik aslında. Neden? Çünkü biz anne babamızdan gördüğümüz kadın erkek rollerini, eş rollerini farkında olmadan kendi evlilik hayatımıza uyarlıyoruz.
Evet.
Bize ait olmayan sahneleri canlandırıyoruz aslında. Bu anlamıyla baktığımız zaman evet, evcilik oynuyoruz. Bazen neyi neden yaptığımızı farkında olmadan bize yazılan senaryoyu sanki sahneye koyuyor gibi davranıyoruz. Bu noktada bakarsak evet, evcilik oynayabiliyoruz. Ama farkındalıklı bir ilişki içindeysek, farkındalıklı bir evlilik yaptıysak eğer, senaryosunu kendimizin yazdığı bir oyunu oynuyoruz bu sefer de.
Hı hı hı. E, kadın evlilikte ve ilişkide erkekten ne bekliyor? Böyle bir madde madde önce kadınlar için, için cevap verebilir misiniz?
Hı hı. Tabii ki. Şimdi kadının en temel ihtiyacı az önce bahsettiğim gibi anlaşılmak, eşi tarafından dinlenmek, e, duygusunun görülmesi.
Hı hı.
E, şimdi kadın kendisi empati konusunda evet gelişmiş. E, beden dili, mimikler, ses tonundaki farklılıklar konusunda beyin yapısı gerçekten gelişmiş. Bunları çok ciddi şekilde hemen analiz edebiliyor kadın. Ama erkek aynı durumda değil. Onun empati yeteneği, farklılıkları algılama yeteneği kadınlar kadar gelişmemiş durumda. Onun için erkekler bu konuda farklıysa kadınların o alandaki beklentiyi biraz gerçekçi seviyeye çekmesi gerekiyor. Mesela kadınlar bir sorun yaşadığında surat asarak, mimik yaparak, işte bir takım bedensel ifadelerle bunu anlatmaya çalışırlar ama erkek oradaki farklılıkları görmez. Ancak ağladığımız zaman görebilir. Onun için bu beklentiyi kadınların biraz aşağıya doğru daha gerçekçi seviyeye çekmesi yine çatışmaları önleyecektir. Peki kadının başka neye ihtiyacı var? Anlaşılmak, duygusunun görülmesi.
E, cinsellik dışında dokunulmak çok önemli bir ihtiyaç. Kadınlar e, sevgiyi dokunarak alma özelliğine sahipler. Dokunsallık kadın için önemli, temas önemli. Ama cinsellik dışında dokunulmak eşittir sevgi, eşittir şefkat anlamlarına gelir kadın için. Ve kendilerini cinsel bir meta olarak görmekten uzaklaşırlar. Burası çok önemli. E, o yüzden gün içinde bedensel temas, dokunma, e, birbirine işte en azından bir televizyon izlerken temas halinde izlemek, eve girip çıkarken birbirine sarılmak, elini tutmak şeklinde bu temaslar kadın için çok önemli sevgi alışverişi yaptığı yollardır.
Hı hı.
Diğer kadın e, temel ihtiyaçlarına baktığımız zaman paylaşım, zamanı paylaşmak, e, üzüntüyü paylaşmak, mutluluğu paylaşmak, eğlenceyi paylaşmak, birlikte zaman geçirmek kadınlar için çok önemli, birliktelik. Tabii bunu abartmadıkları takdirde. Çünkü bazen bayanlar e, bu paylaşımları, beklentileri abarttığında sürekli olarak her an birlikte bir şeyler yapmak ihtiyacında, beklentisinde oluyorlar. Bu tabii ki gerçekçi bir beklenti değil. Yani akşam evde olduğumuz süre içinde eşlerin e, tüm zamanı beraber geçirmesi gerekmez. Biraz beraber geçirdikten sonra bireyselleşmek kadar normal bir şey yoktur. Ya da hafta sonları aynı şekilde. Yani burada benleri öldürmeden biz olmaya ihtiyacımız var. Benleri koruyarak biz olabilmektir evlilik zaten.
Hı hı hı.
Ee, ve yine kadın için en önemli ihtiyaç romantizm. Romantizm deyince erkekler bundan çok da bir şey anlamıyorlar. Boş boş bakmaya başlıyorlar genelde. Çünkü romantizm e, kadınların daha çok anlayabildiği ama içini çok farklı farklı şekillerde doldurdukları bir durum. Bazı kadınlar için klasiktir mum ışığında yemek yemek romantizmdir. Bazı kadın için bu çok saçmadır. Bazı kadınlar için beraber el ele yürüyüş yapmaktır romantizm. Bazıları için beraber bir karşılıklı sohbet etmek, çay içmektir. Ama romantizm dediğimiz şey duygusal yoğunluk yaşamaktır aslında.
Hı hı. Ben e, bu noktada şöyle bir e, düşünce aklıma geldi. Şimdi evet, kadın olarak dinlenilmek ve anlaşılmak istiyoruz. E, bazen de karşımızdaki erkeğin sanki e, bu noktada çok üstün yetenekleri var zannediyoruz gibime geliyor.
Hı hı.
Bizler açık olarak e, onlara o açık senedi vermeden, çeki vermeden, yani romantizm bekliyorsam eğer benim için ne olduğunu ona anlatmazsam o nereden bilebilir benim dünyamda e, atacağım bir adımın nasıl karşılık bulacağını. Bu noktada bizler de sanki e, işte anlasın, Yani böyle bir beklenti içine giriyoruz sanki.
Hı hı.
Hani başlangıçta dediniz ya, çok büyük beklentiler içine girmemek lazım. Sanki bu noktada da bizlerin, kadınların e, ilişki halinde olduğu erkeğe karşı beklentilerinden açık bahsetmesi gerekiyor. Evet, bir yere kadar bekleriz ama göremediysek eğer bunu dile getirmemizde bir sıkıntı var mıdır?
Ee, çok önemli bir yere temas ettiniz. Az sonra bahsedecektim. Evet. Ee, şimdi önce kadın kendisi ihtiyacını bilecek, farkında olacak ve sonra bunu ifade edecek ki karşılansın. İfade etmeden anlaşılmayı ve karşılanmayı beklemek gerçekçi bir beklenti değil.
Hı hı hı.
Mümkün değil. Yani surat astığınızda istiyorsunuz ki eşiniz bir problem olduğunu anlasın, problemin ne olduğunu da anlasın hatta. Beraber zaman geçirme isteğini anlasın ama böyle bir sistem yok. Biz açık ve somut bir şekilde ihtiyaçlarımızı dile getirmeliyiz. Mesela eşinize seninle beraber dışarıya çık- çıkmak istiyorum. Çıkalım mı beraber dışarıya? Hadi gel beraber bir kahve içelim. Seninle sohbet etmeye ihtiyacım var.
Hı hı.
İhtiyacınız her neyse bunu dayatma yapmadan sadece bir istek, bir rica şeklinde ifade ettiğinizde karşılanma ihtimali var. Ama ifade edilmeyen ihtiyaçlar karşılıksız kalacaktır. Evet, şimdi kadınların temel ihtiyaçları bu şekilde. Erkeklere baktığımız zaman erkeklerin en temel ihtiyacı kendisini güçlü, yeterli hissedebilmek. Bunun için de e, çabasının takdir görmesine ihtiyacı var. Memnuniyet ifadelerine ihtiyacı var. Ve özellikle gülümseyen bir kadın görmeye ihtiyacı var. Çünkü gülümseyen bir kadın eşittir, mutlu bir kadın eşittir. Erkek kendini güçlü hisset, erkeğin kendisini güçlü hissettiği anlamına geliyor. Ben eşimi mutlu edebiliyorum. Eşimi mutlu edebilecek yeteneğe, beceriye ve güce sahibim mesajını alıyor erkek gülen bir kadın gördüğünde. Ve mutsuz bir kadın gördüğünde, sürekli olarak mutsuz, sürekli olarak surat asan bir kadın gördüğünde erkekte çok ciddi bir yetersizlik, beceriksizlik duygusu oluşuyor. Bu yine erkekleri gerginleştiriyor ve boşanmaya kadar götürebiliyor. Yani şu an böyle bir vaka görüyorum. Sürekli surat asan bir kadından dolayı boşanmak isteyen bir erkek var. Çünkü diyor ki ben ne yaparsam yapayım eşimi mutlu edemedim. Asla güldüğünü görmüyorum. Hep surat asıyor, hep mutsuz. Öyleyse ben bu ilişkiyi bitirmek istiyorum.
Hı hı.
Evet, o yüzden e, eşinizin çabasını görmek, takdir etmek, memnuniyetinizi ifade etmek erkek için çok önemli. Erkeğin buna ihtiyacı var.
Hı hı.
Peki erkekteki diğer ihtiyaç ve farklılıklar nelerdir diye baktığımızda Ee, erkekler bir sorunla karşılaştığında, stres kaynağıyla karşı karşıya geldiğinde bunu kendi içlerinde çözmek ister. Kadından farklı olarak. Kadın paylaşmak ve anlatmak istiyordu ama erkek paylaşma, anlatma, fikir alma ihtiyacında değildir. E, şimdi erkek mutsuz bir şekilde eve gelir. Kadın onun mutsuzluğunu hemen görür. Hemen analiz eder ve sorar, neyin var? Erkek bir şey yok der. Aslında bir şey yok derken söylemek istediği, seninle ilgili değil bu konu. Ben kendi içimde çözeceğim, ben halledeceğim, sen merak etmedir. Ama kadın bunu nasıl duyar? Eşimin bir sorunu var ama benimle paylaşmıyor. Çünkü bana değer vermiyor. Çünkü beni önemsemiyor. Eğer bana değer verseydi, beni önemsemiş olsaydı sorununu benimle paylaşırdı, istişare ederdi, benden fikir alırdı şeklinde düşünüyor ve eşinden uzaklaşıyor. Yalnız kalma ihtiyacına saygı gösteremiyor. Oysa ki erkeğin oradaki ihtiyacı kendi kendine çözebilmek için biraz yalnız kalmak, kendi içine çekilmek, eşinden biraz uzaklaşmak. Ve bu sorunu kendi kendine çözdüğünde tekrar yaklaşacak zaten. Tekrar dönüş yapacak. Onun dönüşünü beklemek, ona saygı duymak bu konudaki çatışmaları da önlüyor.
Hı hı hı. Ee, çok kıymetli bilgiler verdiniz. Teşekkür ediyorum. Son bir soru ile e, yayını toparlayalım isterim. E, yaşadığımız çatışmaları çözmede, bunları çok büyük problemlere çevirmeden kadına düşenler, erkeğe düşenler.
Hı hı.
Bu noktadaki tavsiyeleriniz ne olur eşlere?
Hı hı. Ee, yaşanan sorunlar karşısında bu sorunları hiç görmezden gelmeden, halının altına süpürmeden, üzerinden fazla zaman geçirmeden, e, biraz ortam sakinleşince hemen konuyu gündeme almak, doğru iletişim yöntemleri kullanarak, yargılamadan, suçlamadan, ben dili kullanarak duygularınızı ifade ettiğinizde eşiniz sizi duyacaktır. Çünkü eğer e, konuşmaya, problemi ele almaya, suçlamayla başlarsanız orada duyulan şey suçlama olur ve problemden uzaklaşmış olursunuz. Çözümden de uzaklaşmış oluyoruz. O nedenle mümkün olduğunda, olduğunca suçlamadan, eleştirmeden, yargılamadan kendi duygularınızı, kendi gözlemlerinizi ve ihtiyaçlarınızı ben dili kullanarak ifade ettiğinizde duyulma, anlaşılma ihtimalimiz çok daha artıyor ve bu şekilde ortak bir çözüme ulaşmanın yolları açılıyor. Ama ego savaşlarına girersek, suçlarsak, ego savaşlarına girersek hem çözümsüz kalıyor sorun ve üzerine yeni bir takım sorunlar eklenmeye başlanıyor. Ve arada dağ gibi sorunlar varken eşler birbirlerini göremez hale geliyorlar.
Onun için kullandığımız ifadeler, iletişim yöntemlerimiz önemli. Ben dili kullanmak çok önemli ve yargılamadan ifade etmek.
Hı hı hı. Teşekkür ediyorum. Katıldığınız için, e, kıymetli bilgi paylaştığınız için yüreğinize sağlık, ilminize sağlık. E, umarım dinleyenlerin ve dinleyecek olanların yaşamına güzel izler bırakmak nasip olur.
Rica ederim.
E, çok teşekkür ederim.
İnşallah. Rica ediyorum. Ben de teşekkür ediyorum bu keyifli sohbet için. Yine görüşmek üzere inşallah. Hayırlı günler.
Edin kendinize çok sevgiler. Hoşça kalın, Allah'a emanetsiniz.